İstiyorsan 5 lira topla, onlara topla. Hacı. Herkes işini yapsın.
Aynen. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Emrah arkadaşımızın yanında bugün. Emrah'cığım merhaba kardeşim.
Merhaba.
Arkadaşlar Emrah arkadaşımızın da burada bir hobi bahçesi var Ankara'da. Kuşları çoğalmış. Malum kış şartları da burada biraz ağır geçiyor. Soğuk, uğraşamıyorum diye. Gerçekten çok güzel yıllardır emek verdiği, beslediği hayvanlardan bize sahiplendirdi. Şöyle bakın beyler kuşlara. Kuşlar eski damar kuşlar hep böyle bilin. Ankara'da da zaten eski sarılardan var. Şöyle bakın. Çok güzel tarihi eser sarılardan. Dumanlılardan, bozkirlerden. Bunların hepsi birbirine giriyor zaten değil mi Emrah'cığım?
Evet, hepsi girer birbirine. 2-3 tane dışarıdan kuş var.
Bozkirler falan. Şu bozkirleri falan bakın beyler.
Geri kalanı zaten hep kendi yavru.
Evet. Çoğu kuşların kümes oyunu sökmüş. Çok sert kuşlar arkadaşlar. Gökbenekler, bozbenekler. Yavru ağırlıklı beyler. Yavru uçuracak olan arkadaşlarımız.
Kırganat hazır.
Evet.
Onu uçurmuyorlar.
Aman aman kaldırma.
Gel.
Hacım karanlık, kaldırma kaldırma. Hiç kaldırma. Şöyle kümes oyununu hep sertleşmiş arkadaşlar hayvanlar. Bakın yerde dönüyorlar kuşlar. Şöyle bakın beyler. Bunların hepsini sahiplendik. Yavru uçuracağım diyen arkadaşlarımız varsa şu kuşları kaçırmasın arkadaşlar. Çok güzel yavrular var. Sarılardan, boz dumanlardan, bozlardan. Çok güzel iki tane gök yavru var. Nerede o gök yavrular? Boz yavrular. Aynen aynen. Bakın beyler. Şu kuşların anne babası da geneli. Kardeş bir çıkar şöyle inşallah onları da ayrı bir çekelim.
İçeride şey yapabilir Altında şey vardı.
Öyle mi? İçeride mi çek? He. Şöyle beyaz takkallar. Beyaz takkalı ve sarılardan geliyor değil mi? Işık var mı?
Beyaz takkalı, sarı dışarı,
Evet.
duman kirli erkek, boz duman takkalı.
Evet. Kuşların özü böyle arkadaşlar. Çok güzel beyaz takkallar falan var.
Yavru yumurta var.
Bunlarda da yavru yumurta gene var. Uğraşamıyor arkadaşımız bunlarla artık. Çoğalmış. Bizi de layık gördü sağ olsun. Şöyle bakın çok güzel gümüş kafalı sarılar var beyler. Bunlar eski Ankara kuşları hep. Bunlara bakın beyler. Bunlardan inşallah sizlere sunacağız. Arkadaşlar bu akşam olacak olan mezatımızı kaçırmayın inşallah. Şimdiden hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Emrah kardeşim de gerçekten iyi kuş besler beyleri. Eski kuşçulardan, Sincan'ın kuşçularından çoğu abimiz arkadaşımız tanır. Kendisi iş adamı, emlakçılık yapıyor.
Öyle kuş alıp satmaz pek. Bizi sağ olsun eskiden beri tanıdığı için layık gördü. Biz de bu işe yeni başladık. Katkımız olsun diye bizi çağırdı. Beyler güzel kuşlar aldık inşallah. Değerini bilen abi kardeşlerime vereceğiz. Kuşlar kardeşim dediğin gibi arkadaşlar şuradan gelip şöyle şöyle şu aradan gelip 1 metre 2 metreye düşüren gök kırgana olsun değil mi?
Konteynerin altına geliyor ya.
Bu konteynerin altına gelip hep oynayan kuşlar. Biz bugün biraz geç kaldık.
Yavruların hepsi
Evet. Şu yavrulardan uçuracak olan abi kardeşlerim varsa.
emek verdiği zaman yapar.
Aynen aynen. Güzel kuşlar beyler. Böyle bakın hayvanlara. Artık uçurmaya vakti olmadığı için, beslemeye, yem atmaya vakti olmadığı için sesleri, solukları gayet güzel hayvanların. Sağlıkları yerinde, hepsine tek tek ilgileniyor ama kış iyice ağırlaşıyor. Bu kuşlardan sahiplendik. Sizlere sunacağız beyler inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Mezatı kaçırmayın. Çok güzel mezat olacak. Çok güzel kuşlar çıkaracağız beyler.